Hayat Bir Sanat programında sevgili Selim İleri ile birlikte Ahmet Rasim'i bugün ele alacağız. Gerçekten Türk klasiklerinden biri. Bence Ahmet Mithat ve Ahmet Rasim benim meslek büyüğü olarak kabul ettiğim iki isim. Çünkü ikisi de kendi yaşamlarındaki Osmanlı'nın ve dünyanın fotoğrafını çekmişler. Ahmet Rasim bin sekiz yüz altmış dört doğumlu, bin dokuz yüz otuz ikide vefat etmiş, milletvekilliği yapmış. Ahmet Rasim'in girmediği konu yok.
Evet. E, tür de yok. Hem konu hem tür.
Müthiş, yani bir tarih kitabı var. Osmanlı tarihi müthiş. Dört cilt.
Evet.
Her şeyi anlatmış. Üstelik galiba diğer yazarlardan farkı
Devrin o çağlarda yaşayan tarihçilerin eserlerinden fayda başlığıyla alıntılar yapmış. E, bu dört cilt içerisinde ya, ya çağın tanıklarını da bize e, gösterme imkanı bulmuş. Yazık ki bu dört cilt dediğiniz eserin yeni yazımı hala yeni harflerle karşılığı yok.
çıkmadı.
Rahmetli İsmet Parmaksızoğlu bir değerli tarihçiydi. Ondan çok güzel bir seçme yapmış. Oysa bu Osmanlı e, özet tabii maalesef.
Ama özet o yani.
Ayrıca bu Ahmet Rasim'in e, tarihi hem resimli hem de haritalı. Yani o halde basılsa çok hoş bir klasik olabilir.
Müthiş bir şey olur. Düşünün ki yani yüz yıl önce böyle bir kitap çıkmış.
Evet, dediğiniz gibi çok önemli bir şey. Bizim için, bizim kültürümüz için çok önemli.
Ne kadar, ne kadar hoş bir şey. Onun dışında yine e, Osmanlı toplumunun o dönemine ait şeyler var. İzler, falaka diye bir şeysi var mesela.
İleri yaşta, evet ileri yaşta Falaka'ya yazıyor ve kendi devrinin eğitim sisteminin ne kadar yanlış olduğunu üzerine inanılmaz bir eleştiri ama ileri yaşta buna dönüp bakması çok daha önemli.
Müthiş bir eleştiri. Aynı çocuğun e, okula gidip falakayı değerlendirmesi, Ahmet Rasim'in o yaşa inip o yaşta o gözlemi yapması müthiş bir şey.
Evet. Evet.
E, fuhşatik. Yani o dönemin e, cinsel hayatını irdeleyen bir çalışma. Ahmet Rasim'e baktığın zaman girmediği konu yok.
Ya hikayelerinde olsa, gerçi bu Atik önemli bir eseri, en bilinen zannediyorum. Hikayeleri o kadar bilinmiyor ve hikayelerin çok da edebi değeri olduğu da tartışılabilir. Ama onlarda bile dediğiniz gibi yaşadığı toplumun insanlarından öyle kesitler vermiş ki ve canlı kılmaya çalışmış. Belki kendisi o istediği kıvama getirememiş ama başkalarına o anlamda yol açmış. O da çok üzerine durulması gereken bir şey.
Bir de yani şey anlattığı gözlemler, yani ben Türk müziğine düşkün biri olarak Ahmet Rasim'i kutsarım.
Evet.
Çünkü mesela Tatyos, Tatyos çok değerli, Tat, Tatyos Ekserciyan, çok değerli bir Ermeni besteci.
Evet.
Tatyos'un cenazesinde sadece dört kişi var. Bir tanesi Ahmet Rasim. Ahmet Rasim hiç nota bilmiyor. Fakat o kadar müzik düşkün ki yirmi tane bestesi var. Bestelerini yapmış, işte Tatyos bazısına nota yazmış, bazısına Şevki Bey yazmış. Bazı hatta Selahattin Pınar bile e, şeyin şarkılarına nota yaz, nota yazmış.
Notaya geçirmiş.
Şevki Bey çok severiz. Fakat Ahmet Rasim'in okuduğum anılarından biliyorum. Bir gün yağmurlu yolda giderken diyor, kaldırımda bir adam sızmış yatıyordu. Bir baktım Şevki Bey diyor, kaldırıp evine götürüyor. O büyük besteci, otuz iki yaşında vefat etti. Alkolikmiş. E, Ahmet Rasim'den onu öğrendik. Yani Tatyos'a şarkı sözü yazıyor. Ve söylediğim gibi şeyin, Ahmet Rasim'in nota bilmemesine rağmen yirmi tane çok güzel bestesi var. Öyle şarkıları var ki doyamazsınız yani. O, o bakımdan da Ahmet Rasim'i çok seviyorum.
Zaten müzisyen olarak e, Hakkı Süha Sezgin diye Hakkı adı gibi Hakkı da yenmiş olan eski bir edebiyatçı, bir edebiyat öğretmeni anılarında iki tane Ahmet Rasim yazmış. Birisi edebiyatçı Ahmet Rasim'i, biri de müzisyen Ahmet Rasim'i. İkisi de çok seviyor ama müzisyen de özellikle üzerinde durmuş. E, nota bilmeyen insan olmakla birlikte çok iyi çalabiliyor ve insanları, Türk müziğini, işte amatör olan insanları profesyonel yapabilmek için müthiş zaman harcayıp onlara şevk veriyor, güç veriyor, destek oluyor. Diyor ki Hakkı Süha Sezgin, e, o yıllardaki başka müzisyenlerde bu yakınlığı görmek imkansızdı. Müthiş bir kalender meşrep hali vardı. Evinde teklifsizce herkesi kabul eder ve onlarla birlikte hiç yılmadan o müziğin yaşaması için çaba harcardı diyor.
Bir de o dönemin galiba büyülü bir coğrafyası, Heybeliada.
Hı hı.
Değil mi? Yani Heybeliadalılar var. Ahmet Rasim de Heybeliada tutkunu bir yazar.
Evet, Heybeli'nin öyle bir özelliği var söylediğiniz gibi o yıllarda. Halbuki bizim edebiyatımızda adalara mesafe bakılmış. Yani çok işlenmiştir ama orayı bir batı dünyası gibi gösterilmiştir. Ahmet Rasim'in anlattığı öyle değil tabii.
Şimdi Ahmet Rasim'den e, eğer derinle incelerseniz e, bin dokuz yüzlere başındaki İstanbul'un fotoğrafını elde edersiniz. Yani öyle sahneler yakalıyor ki e, müthiş bir gözlemci. Keşke fotoğrafçı da olsaymış.
E, olabilir, müzisyen tarafı var, yazar tarafı var.
Ya foto, foto, fo, fotoğraf çekmiş gibi anlatmış hepsini, herkesi. Yani.
E, şehir mektuplarını düşünürsek dört cilt, o devre ait bütün bilgimiz fotoğraflardan da farklı olmak üzere. Çünkü insan ruhunu da anlattırması açısından o devrin bütün insan, İstanbul dünyasındaki insanları onun o beş, dört ciltlik şehir mektuplarında yakalayabiliyoruz. E, başka eserleri de aynı şekilde geri dönüşlerle ömrünün sonuna kadar yaşamış olduklarının dökümüyle boğuşmuş bir adam. Onları yazıya geçirmenin olanaklarını aramış bir insan.
Şimdi şeyde yani hep aynı şeyi konuşuyoruz. Türk klasiklerinin, Türk klasik yazarlarının o dönem yaşamış. bin sekiz yüz altmış dört doğumlu, biraz evvel sözünü ettiğim gibi. Yani Abdülhamit döneminde dünyaya gelmiş. Gençliğini o dönemde yaşamış ve bin dokuz yüz sekizde, bin dokuz yüz dokuzda otuz bir Mart'ı yaşamış.
Evet.
Bam, bambaşka bir dönem. İttihat Terakki, sonra bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyeti yaşamış.
Evet.
Yani bu kadar kesin dönüşler onun kişiliğini etkilememiş. Hep ılımlı bakıyor, hep hoş, hoşgörülü bakıyor.
Evet, çok doğru. Ve edebiyat tarihimiz ilk defa orada, ben bana sorarsanız çok hatalarla dolu bir edebiyat tarihi var bizde. Ama Ahmet Rasim konusunda ilginç bir tespitte bulunmuş. Her devirde çok sevilen bir yazar olabildi diyor. Yani ikinci Abdülhamid'in o istibdad yıllarında sansürün çok yüksek noktada olduğu dönemde bile yazmaya devam etmeyen birçok yazar yazmayı kesiyor. Yani aralarında Halit Ziya Bey gibi ünlü bir yazar da var. Ama Ahmet Rasim sonuna kadar yazmaya devam etmiş ve her devir için hiç ayağa da basmadığı gibi her devirde de insanların edebiyatla, kültürle, yazı yoluyla bağını sağlamak gibi çok önemli bir işlevi olmuş.
Kimsenin ayağına basmamış.
Yani insanlar onu okumaktan haz duymuşlar ve o kesmemiş. Bir şekilde o, o karanlık günlerin geçeceğinin idrakı içinde yazmaya devam etmiş ve okurlar yetiştirmiş. Bu açıdan da Ahmet Rasim'e yaklaştığımız vakit çok saygı duymamız gerekiyor.
Yani hep bugünü konuşurken e, ne kadar müthiş değişimlerin içinde yaşadık diye bu çağın insanları kendi kendilerine konuşuyorlar ya. Yani hiçbir şey değil, değil mi yani bizim yaşadığımız?
O demin andığınız, anla, anlattığınız panorama karşısında tabii hiçbir şey değil. Yani o devirlerin, o çalkantıların, çırpınışların, sonunun ne olacağı meçhul bir harbin, tüm bunların içerisinde o hep yazmaya devam etmiş.
Ve sonra Cumhuriyet'in milletvekili olmak, değil mi?
Milletvekili olmuş. Sevilen bir yazarı olmaya devam etmiş. O da bana ilginç geliyor. E, hırpalanmamış.
Tabii başka bir açıdan da benim için çok önemli bir isim Ahmet Rasim Bey. Dil açısından. Yani Türkçeyi tabii birçok yazarımız çok ustaca kullanmış ama Ahmet Rasim'deki benzetmeler, tasvirler, Türkçeleştirmeler, yabancı bir Fransızcadan gelen bir sözün birdenbire Türkçe aksanla nasıl dönüşebileceği üzerine kafa yorması çok ileri, ölümünden önce de çok ileri yaşta bir sözlük çalışması olduğu biliniyor. K harfine kadar gelebilmiş, çıkmamış K harfinde.
Ama çıkmamış sözlük. Yazık, yazık oldu, evet.
Yani K harfine bile kadar gelmiş olsa çıkmasında herhalde,
Tabii tabii fayda var.
değil mi?
Kesinlikle, yani Ahmet Rasim gibi insanlar toplumların zenginliğini oluşturuyor. Yani Batı'da baktığın zaman bu kadar çok eser vermiş bir insan hep el üstüne taşınır. Bu da Ahmet Rasim işte.
Allah'tan da çok da mutsuz olmamış.
Evet.
Yani dediğiniz gibi el üstünde taşınmamış. Ama çok da mutsuz olmamış. Hep ömrünün sonuna kadar bir okurları olduğunu, sevildiğini, okurları tarafından hırpalanmamış. Bir de onlar da oluyor bizde. O açıdan baktığınız vakit insanların sevdiği, müzisyen olarak da sevilmiş. Kolay bir şey değil bu.
Yani keşke Ahmet Rasim e, gibi bir insanın içine enstitüler falan olsaydı.
Keşke, belki temenni edelim ki bundan sonra olsun. Açtığı bir yol var. Ahmet Mithat'da, Ahmet Mithat Efendi'den esinlenmiş ama Ahmet Rasim'in daha farklı açtığı bir yol var.
Tabii.
Bir anlamda Hüseyin Rahmi ile bir kardeşlikleri var. Yani keşke de bir enstitü olsa bütün bu etkileşimleri.
Müthiş. Ben diyorum ki bir deneme yapalım. Ee, bu bölümde film olarak Ahmet Rasim'in yaşadığı dönem İstanbul'unu Ahmet Rasim'in bir bestesiyle süsleyerek verelim.
Hı hı. Çok güzel olur.
Evet.
Benim senemsin ey dilber, benim senemsin ey dilber. Deli gönlüm seni ister yar ey. Yar, yar aman. Deli gönlüm seni ister. Zannederler etmiş ezber, zannederler etmiş ezber. Deli gönlüm seni ister yar ey. Yar, yar Aman, deli gönlüm seni ister.
Şimdi Ahmet Rasim'i konuştuk. Acaba dünyada Ahmet Rasim'e benzeyen kim var diye düşündüm. Bana aklıma hemen ilk aklıma gelen Lübnanlı Emin Maluf oldu.
Hı hı.
Emin Maluf da yaşadığı çağ ve yaşadığı toprağın fotoğrafını çekmeye çalışmış. Ben onun iki kitabını okudum. Bir tanesi Semerkant, bir tanesi Arapların Gözüyle Haçlı Seferleri.
Hı hı.
Semerkant'ı okurken Refik Halit Kara'yı hatırladım. Çünkü Semerkant e, binli yıllardaki Semerkant'tan yola çıkıyor. Harun Reşit'ten, işte e, o zamanki şairden yola çıkıyor ve bin dokuz yüz on ikide Titanic'le son buluyor.
Hı hı.
Öyle bir enteresan kitap. Yani Semerkant okunması gerekli bir kitap. Arapların gözüyle Haçlı Seferleri de bana bambaşka bir açıdan Haçlı Seferlerini anlattı. Çünkü hep Haçlı Seferlerini ben de batılı kaynaklardan okudum. Yani dokuz tane Haç Seferi vardır.
Hepimiz gibi, evet.
Burada Arap dünyasının Haç Seferlerine bakışını anlatmış. Yani tam yerli, Orta Doğulu bir adam ama tabii sonunda gitmiş Paris'e yerleşmiş. Goncourt ödülünü almış.
Aa, evet.
Emin Maluf yani bana Ahmet Rasim'i çok hatırlattı. Bir de Ahmet Rasim'in ansiklopedi gibi her konuya girmesi bana Diderot'u hatırlattı, Fransız.
Hı hı.
Biz düşünün ki Fransız İhtilali'nden önce ansiklopedistler denilen bir grup var.
Evet.
Diderot, D'Alembert. Bunlar e, müspet ilimlerden çok etkilenmişler. E, Orta Çağ'ı aşıp her bilimi modern
Çağın ilerisinde düşünmüşler tabii.
düşünmüşler. Ciltler dolusu ansiklopediler yapmışlar ve demişler ki bu artık ileriki tarihte değiştirilmeyecek kesin bilgilerdir. Tabii ileriki tarihte hepsi değiştirilmiş.
E, ister istemez. Ama yolu açmışlar.
Ama Ahmet, ha, yani bana bir Emin Maluf, iki Diderot, ansiklopedistler Ahmet Rasim hatırlattı. Ne diyorsunuz?
E, yani yüzde yüz katılıyorum e, Diderot ama biliyorsunuz şimdi son ben görmedim ama bir son bir film yapıldı onunla ilgili. Pek de gözüktüğü gibi anlatılan bir insan olmadığı çıkıyor. Aslında etrafındakiler onu yönlendirmiş ve film bir anlamda, filmi görmediğimde konuyu anlattılar. O ansiklopedinin de asıl payın onda olmadığı, öteki tarafta olup da onun, evet, ama o bir yerden sonra durduruluyor ansiklopedi çalışması.
E çok isim var zaten. Evet.
Ondan sonra başkasının yardımıyla ötekini götürmüş. Öteki hiç ortalıkta yok. Roman, filme göre.
Ya hakikat mi değil mi? Ama Diderot'un tabii çok önemli bir tarafı var. Ee, o ikinci Katerina onun hamisi, koruyucusu olmuş. Kalkmış o yıllarda Rusya'ya gitmiş. Tabii farklı bir adam olduğu muhakkak.
İkinci Katarina'dan ne müthiş bir kadın.
Evet,
Robespierre'le mektuplaşıyor falan, yani çok enteresan.
e, çok ilginç bir şey. Başlı başına bir roman konusu muhakkak yazılmıştır. Ama Diderot'un oradan edindikleri, o bakış açısının değişmesi açısından da, şimdi bizim Ahmet Rasim Bey'e baktığımız vakit o da kim bilir kaç bakış açısından geçti. Gerçi Rusya'ya gitmedi ya da bir Fransa'ya gitmedi ama yaşadığı toplumun o çalkantılar içerisinde bütün o mantalitenin değişmesi onun yazarlığı üzerine ne etki bıraktı? Bunu çözmek çok zor bugün yani baktığınız vakit. Yalnız şunu görüyoruz ki sonuna kadar kendi çizgisinde tutarlı kalmış bir adam. Hiçbir şekilde o çizgiyi değiştirmemiş. Bilmediği üzerine hiçbir şekilde bir şey yazmak ihtiyacı duymamış. Bildiğiyle kendini sınırlamış. Ama ince bir şekilde, daha ince bir şekilde, daha ince bir şekilde onu hep sürekli yenilemiş.
Ahmet Rasim'in özelliği tabii hep İstanbul'a bağlı kalması. Hep burada, buralı.
E ama işte bildiği de onu kastediyorum. Yani mesela o çağın veya sonraki çağın yazarlarına baktığımız vakit e, dağılmış gitmişler. O dediğiniz gibi hep İstanbul'la yaşadığı semtlerle, görgüsüyle e, çok zor şartlardan gelmiş bir insan. Darüşşafaka'da okumuş. Bütün o noktada hep sonuna kadar dirençli bir şekilde bildiğiyle yetirmiş. Yetirmiş değil, bence iyi ki öyle yapmış.
Bir de galiba çok şanslıyız. Bu İstanbul müthiş bir yer, değil mi?
E sonsuz tabii bu açıdan
Yani eğer İstanbul'un tadına varırsak, bilinçle İstanbul'un ne olduğunu değerlendirirsek, her katmanından ayrı bir şey çıkıyor.
mutlaka. E, hala da yani artık İstanbul bir imparatorluğun başkenti değil bugün. Ama baktığınız vakit hala kültürün başkenti İstanbul diyebilir miyiz? Bilmiyorum, ne dersiniz?
E tabii canım, Aksaray'ı, Fatih'i gezdiğiniz zaman Polonyaca şeyler görüyorsunuz. Doğu, Doğu Avrupa'dan gelip alışveriş yapanlar, Orta Doğu'dan alışveriş yapanlar. Herkes İstanbul'da kendini bulabiliyor. Öyle bir şey yani. Bir ara o kadar çok Arap geldi ki Tarabya'da şeyler, Arabya derlerdi Tarabya'ya.
Evet. Evet, dediğiniz gibi.
Yani burada herkes her kendini bulabiliyor. Böyle bir olay var.
İşte dünya başkenti diye kastettiğimiz galiba böyle bir şey oluyor. Orada dediğiniz gibi değişik kültürlerin nefes alma imkanını sağlayabiliyor.
E bir de yani bir kıyıdan öbür kıyıya geçtiğiniz zaman kıta değiştiriyorsunuz. Böyle bir imkan nerede var?
Bir tek burada. Evet.
Bir de belki Nil. Nil, Nil'de karşıya geçtiğiniz zaman, daha doğrusu Süveyş kanalında Afrika'dan Asya'ya geçiyorsunuz.
Aa, evet. Evet.
Böyle bir olay. Ama burası müthiş bir yer. İnsanlara acayip ilham veriyor.
E, Ahmet Rasim meselesine geri dönersek, sizce bu böylesine önemli bir dil açısından, mesela onunla, ondan bir sonraki kuşaktan Sermet Muhtar Alus, o da çok önemli bir yazarımız, dil açısından özellikle. E çünkü bütün bu yazarlar o günkü İmparatorluk İstanbul'un o dile batılılaşmayla giren sözcüklerini Türk insanının, İstanbul insanının nasıl yerlileştiği üzerinde durmuşlar ve o kelimeleri özellikle kullanmışlar eserlerinde. Aslında yazmak değil de o söyleniş şeklini, parfüm, şimdi parfüm diyoruz ama parfüm o, o şekilde absürt bir şey.
O zaman parfüm deniyor. Evet.
Refik Halit Bey de aynı çizgide devam etmiş.
Evet.
Bu dil bilinci doğru mudur sizce? Ben, ben bence de kesinlikle, bence de kesinlikle doğrudur.
Bence doğru yani. İşin, işin özüne iniyorlar.
Çünkü o toprak ona başka bir e, söyleyişe götürüyor.
Yani doğru.
Aslı odur. Belki ama bu toprakta söyleniş şekli budur. Bence de doğrudur.
İstanbulluca diye bir dil var yani.
Evet, var mutlaka.
Yani onu gerçekten yerleşik İstanbullu olanların dilinde görüyorsunuz. Farklı bir Türkçe, farklı.
Evet, artık kalmadı pek o bizim, sizin ve benim gençlik yıllarımızdaki anne babalarımızın konuşmaları da siz gittiniz gibi geliyor.
Yani yine de bir de şeyi çok şaşırıyorum. Şimdi bugün günümüzde herhangi bir siyasal olay meydana geldiği zaman oturup aramızda nasıl konuşuyoruz? Günlerce.
Bitmek bilmiyor.
Fakat bir de orada olan siyasi cumhuriyet ilan ediliyor. İmparatorluktan cumhuriyete geçiyorsunuz. Ne yapmıştır insanlar yani?
Tabii çok o devri değişik değişik yazan yazarlar var.
Ne konuştular acaba?
Onlardan e, ne ne konuşulduğunu saptamak herhalde çok zor bir şey. Belki bu açıdan da Ahmet Rasim ele alınabilir. Neden? O günübirlik yazılarında birebir tanıklıklarını kaleme getirdiğinden o günlerin bir atmosferini yeniden kurgulamak mümkün diye düşünebilirim.
Evet. Evet, şimdi programın da sonuna geldik. Diyorum ki bir Ahmet Rasim bestesiyle bitirelim işi. Aman Saki, canım Saki, doldur doldur da ver. Elif Güreşçi söylesin.
Çok.
Ahmet Rasim bu güzel bestesini birlikte dinleyelim.
Aman saki, canım saki, doldur doldur da ver, doldur doldur da ver. Aman saki, Canım saki, doldur doldur da ver, doldur doldur da ver. Neşemde var bir terakki yaşar. Doldur doldur da ver, doldur doldur da ver. Neşemde var bir terakki yaşar. Doldur doldur da ver, doldur doldur da ver.